Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekeceğiz. Evet, Brawl Stars çekeceğiz. Ama bu sefer kardeşimle, hatta göstereyim seni. Evet, şu an seni görüyorlar.
Telefon.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ın güncelleme geldi. Hatta palyaço oldum artık Brawl Stars'ın logosu.
Hmm, en sonunda şey varmış. Sonra biz bakıyorduk ya.
Evet arkadaşlar, bu arada hepinize şey e, adım iyi akşamlar.
Bak. <laughs>
Hadi başlayalım o zaman.
Ben yatağıma gideyim mi?
Geç.
Ay dur.
<coughs> Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ya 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 PlayStation. Supercell. Allah Allah, Supercell de kimmiş? Bu kim ya? Sen kimsin? Bacım sen kimsin? Evet. Hadi giyersem mutlu olacağım ben. Ne oluyor?
Ne?
Arkadaşlar geleli üç yıl olmuş galiba. Allah Allah, hediye mi verdiler?
Niye verdiler tabii?
Allah Allah, jeton katlayıcı çıktı. Neyse arkadaşlar, posta kutusu.
En sevdiğim ne?
Hemen yeni bir kulüp etkinliğine yer tutmak için kulüp dükkanını kaldırdı. Tam kulüp altına yüz otuz lira bir şey bir şey. Şey geri mi geldi? Kutular keşke geri gelse.
Keşke.
Ama zaten gelecek.
Ya hadi sene bu da bir kötü var ya.
Neyse arkadaşlar.
Neyse. Sen bana atma, dur bir dakika.
Ee, ne bakacaktım?
Telefon şu anda çok kasıyor. Şimdi bana atma. Lütfen.
Evet arkadaşlar, videomu yeniden... Bu arada video yeniden başlamadı. Az önce durdurdum ya. Neyse.
Evet.
Ee, grubu... Evet arkadaşlar. Gel hemen şöyle.
Hadi sen, ben sana mı?
Ben davet edeyim. Hadi tek hesaplaşmaydı.
Evet. Benimki nerede?
Ding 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 ding. Ahlak soruyor başlar. Evet arkadaşlar, çok güzel yapmışlar. Savaş topunda oynayacağız yine.
Hadi ben sana.
Gel şöyle. Bekle, ben seçtim, sen gel. Evet arkadaşlar, hemen şuradan şeyimi size göstereyim. Ee, arkadaşlar siz L dokuz Y ve dokuz P dokuzlu. Hep, bende de hep dokuz var. Getir. Telefonunu bırak şuraya.
Nereden bakıyorduk?
İran'ınki de bu. L W L W Z Y W O P D Y gibi bir şey.
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Durdu mu videoyu?
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz ama. Savaş topundayız.
Arkadaşlar bir süre short video gelmeyecek çünkü benim normal videolarım çok az. O yüzden genellikle günde iki video atmam da en az bir tane atarım. Günde bir video, bir gün bile eksik etmeyeceğim. Her gün atacağım. Ha ha ha. Arkadaşlar bir de yanınızda Willow olması gerekiyordu galiba. Öyle en, en iyi üçlü oluyordu. Biz öyle yapmıştık. Neyse. Arkadaşlar bu arada arkadaşımla şey Brawl Stars oynuyorum videosunu izlemeyi de unutmayın. O da çok güzel. Allah! Ya. Niye orada duyuyor lan? <laughs> Öyle de. Kaybedeceğiz kesin. <coughs> Yes. Aldı böyle. Aa, adam ne çekiyor lan? Çeki geldiğinden haberim var ama hiç vallahi Brawl Stars. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden devam ediyoruz son gaz. Ya. Pam pam pam. Çok. Hadi Ramsu. Hadi. Evet arkadaşlar. Toplam bir beş tur oynuyor herhalde. Aha gol attı. Tek oyuna basma. Şimdi de farklı karakterlerle oynuyorum. Yıldız geldi. Ender her zamanki gibi.
Bana da Ender geldi.
Ya şunun tipe bakın Allah aşkına. Bu ne tip kardeşim, palyaço musun sen? Tövbe tövbe.
Bari biraz güzel bir şey yapsaydın.
Aynen ya. Terbiyesiz. Ya sen de ne yeni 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 diyorsun ya kardeşim. Tövbe tövbe. Ya yeni yeni bir şey yok ki burada.
Evet.
Arkadaşlar dur. Evet arkadaşlar, videoda özür. Şimdi az önce ben. Şimdi Nani'yi seçelim.
Evet, ben atışını seç.
Tamam başlayalım. Şimdi savaş topunda oynamayalım gel. Ya da savaş topunda yok, temizlikte oynayalım güzel. Güçlü karakter seç. Ben koltuğu seçeceğim.
Temizlikte mi
Arkadaşlar bu arada ben şey yapabilirim. Evet arkadaşlar. Ben hemen şey seçeceğim.
Ben emzi seçtim.
Koltuğum nerede? Ems? Hayır, uzaktan vuran bir karakter seç.
Uzaktan mı?
Ay uzaktan evet.
Hem uzaktan hem yakından.
Yani Colt gibi bir şeyler uzun ileriye doğru. İleri.
Yakından olsun diye ben
Janet mı?
hem uzaktan yapıyor hem
Kesin kazanamayacağız arkadaşlar, eminim. Hazır.
Zaten kazanırız.
Evet arkadaşlar, bizim sesimiz geliyor değil mi? <coughs> Nur'un sesinden gelmiyordu belki. Neyse. Dur öyle şeyin parmak parlaklığını bir açak azıcık.
Ben de biraz
Çünkü Yağız video atarken, video şey yaparken ekran ışığını birazcık aç demişti. Çünkü gözükmüyordu. Şimdi ekran ışığı açtık. Ölmeyin! Ya öyle ölmeyin yavrum, bak bu önemli bir hayat şey. Süperim de boşa gitti, al işte.
Bunlar bir oldu.
Hayır ölmeyin.
Hayır.
İyi de Dave çok güçlü. Aa, aldık biz de. Dikkatli olun.
Ya telefonum kapandı. Ya Brawl Stars'tan çıktı ya bu ne?
Abi. Evet hadi öndeyiz ya. Şurada palyaço gibi bir şey var. Bakın.
Ya abi bu Brawl Stars'a girmiyor.
Evet arkadaşlar. Hmm. Evet arkadaşlar.
Sen çıkıyor.
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hadi hadi giymeyi dene.
Ben bizim nerede? Çıkıyor ama kendisi çıkıyor.
Öleceksin ya. İner misin?
Ya ben yapmıyorum. Kendisi bak.
Ha yani aynen aynen. Sen yapmıyorsun.
Vallahi bak istersen. Bak istersen giriyor.
Ya bir sus hadi giy ona ya.
Ya ben
Nasıl giyemiyorum? O giyer. He? Giyiyor.
ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, kazandık maçı. Şimdi Edgar'ı seçeceğim. Yok ya da ya. Dinamik'i mi seçsem acaba? Aynen Mike seçtim. Hadi başka bir karakter seç sen de. Koy onu oraya. Evet arkadaşlar devam.
Söz çekeyim mi?
Seç hadi. Yo yo seçme. Bazı seç.
Bas tamam.
Savaş topunda oynayacağız. Balkabağı baskını mı?
Ne?
Bir oynayalım bakalım.
Bu arada ben bu kostümü ilk defa aldım.
Arkadaşlar Yamsu'nun Yamsu'nun pahalı bir kostümü var.
Evet. Az önce gördüğünüz gibi basımda.
Evet arkadaşlar.
yüz yirmi miydi ne elmastı?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Nasıl bir şeymiş ya?
Ben bilmiyorum.
Galiba şey öldü. <clears throat> Bal kabaklarını şey yapacağız.
Hayır, bal kabakları.
Ha, götüreceğiz.
Evet.
Hadi. Ya bir git ya.
Ya yanlış yere attım.
Ya bizimkini aldılar.
Almadılar bak orada.
Hile. N O T diyor ya. Başlar mısın N O T'ni? Aynen dislike atıyor. Seni bir Supercell'e güzel bir şikayet edeyim mi o? Sen görürsün sonra. Ulan lan şunun ağzını burnunu kırarım. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Gel. Ya al, kaybettik ya. Arkadaşlar ben bu haritayı hiç sevmedim. Çok sıkıcı ya.
Yani.
<coughs> Evet. Evet, bal kabağı.
Ben bu haritayı hiç sevmedim. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Kaybedeceğiz zaten. Ya aman kupa gidiyor mu bunda ya?
Ben nereden bileyim? Kendi biliyordur.
Bilecek! Bileceksin! Ya ben Edgar'ı seçeceğim ve başka bir haritada oynayalım ben.
Ya bu ne?
İki tane balkabağı çalmamız gerekiyor. Bir daha oynayalım. Tamam.
Saçmaymış bu.
Evet, bence de. Ama gel hadi. Ben Edgar'ı seçeceğim. Evet arkadaşlar. Bu kostümle mi oynayayım?
Abi.
Yoksa bununla mı? Yoksa normal Edgar'la mı?
Abi.
Bence şununla.
Abi bu son tur olsun mu?
Bilmiyorum. Tamam hadi son tur olsun.
Tamam. Hadi başlayalım.
Ya da olmasın.
Son tur olsun.
Yok, bir tur daha oynayalım.
Ama son tur.
Evet. Devam ediyoruz. Evet. Başladık, devam. Devam ke bomba ke. Sizi gebertiyiz ke. Ne oldu biraz?
Değil mi?
Bilmiyorum.
Saçma sapan bir oyun yapmışlar, üretmişler. Bu ne böyle?
Sen böyle saçma sapan bir oyun mu diyorsun yani çocuğum?
Bekliyorum.
Ya, ya, ya al işte ya. Geber. Ama ben de sizin gibi aldım.
E, bal kabağımız burada duruyor. Ne saçma bir oyun.
Ya şunu götür. Şu balkabağını götür. Koş Koy bizim yerimize koy. At at. Yes. Ama almayın.
Koruyun.
Ama gel bu. Hayır.
Hayır. Hayır, hadi açıl.
Kaybettik ya. Yine de kaybettik. Evet arkadaşlar, son turumuza geçelim. Hiç üzülmeye gerek yok. Ee, ben son turda bastığı seçeceğim.
Acaba ben son ne seçsem?
Neyse. Savaş topunu seç.
Neyi seçeyim?
Bilmiyorum, hadi güzel bir karakter seç. Hızlı ol. Ne seçiyoruz? Savaş topu oynuyoruz.
Durdurdun mu?
Yok, devam ediyor. Yok yok. Ben niye Frank'i seçmedim ya?
Oo. Güzel.
Neyse yine de belki kazanırız. Ateş ateş. Ya of, kaybettik ya. Aslında güzel oynardık.
Evet.
Evet arkadaşlar, kaybettik. Ama biz iyi oynuyorduk nedense. Neyse, moral bozmaya gerek yok. Biz kazanacağız belki de. Belki de biz kazanacağız.
Ya eski var ya eski.
Allah'ın terbiyesizler. Yok. Sen... Ya yine kaybettik ya.
Ya. Evet.
Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Evet.
Ee, kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay. İyi akşamlar dilerim yeniden.
Evet.
Ee, evet.
Bye bye arkadaşlar.
Hadi. Kendinize iyi bakın.
Evet. Bye bye.
Hoşça kalın.